Halit Ziya Uşaklıgil, Aşk-ı Memnu romanının özeti. Melih Bey, serbest yaşamayı, eğlenmeyi çok seven Firdevs Hanım'la evlidir. Firdevs Hanım, kocasını umursamayan, başkalarının aşk tekliflerine cevap veren bir tiptir. Bir gün Melih Bey, karısının aşıklarına yazdığı aşk mektuplarını bulur ve bir süre sonra üzüntüden ölür. Firdevs Hanım'ın Peyker ve Bihter adlı iki genç kızı vardır. İkisi de anneleri gibi ihtiraslıdır. Firdevs Hanım yaşlı olmasına rağmen kızlarıyla her konuda yarışmakta, genç ve güzel görünmek için her yola başvurmaktadır. Korktuğu tek şey valide olmaktır. Bu yüzden kızlarının evlenmesine karşı çıkar. Ne var ki Peyker annesini dinlemez ve evlenir. Romanda bu ailenin yolları Adnan Bey ailesiyle kesişir. Karısı ölen Adnan Bey, kızı Nihal ve oğlu Bülent'le yaşamaktadır. Varlıklı ve kibar Adnan Bey, genç yaştaki Bihter'le evlenir. Bihter zamanla kocasının yeğeni Behlül'e aşık olur. Firdevs Hanım kızı olmasına rağmen Bihter'i çok kıskanmaktadır. Bihter'le Behlül'ün ilişkisini engellemek için Nihal'le Behlül'ü evlendirmeye çalışır. Behlül, Nihal'le nişan hazırlıklarına başlar. Bihter buna çok üzülür. Aşkını korumak için bir süre mücadele eder. Yasak aşkın ortaya çıkması üzerine de canına kıyar. Behlül kaçar, Nihal de hayalleri yıkılmış olarak eskisi gibi babasıyla yaşamaya devam eder.